Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Şu an güneş ekranları vuruyor. Sol tarafta iPhone 13 Pro Max, sağ tarafta vivo X70 Pro Plus var. Biliyorsunuz Android tarafı Instagram'da çok kötü hikaye paylaşımı, çok kötü fotoğraf paylaşımı yapılıyor deniliyor. Şimdi onun denemesini yapacağız. Bugüne kadar ben Instagram kullanmıyorum normalde ama bugüne kadar Instagram'a böyle birkaç fotoğraf, video attım. Onlara bakabilirsiniz. Çeşitli telefonlarla, Android telefonlarla yani ne kadar görüntü kaybı var ona bir bakın derim. İşin açıkçası ben çok büyük bir görüntü kaybı görmedim. Şimdi de sizin gözünüzün önünde bir test yapacağım. Şu an burada bir video çekeceğim. Bunu da hikaye olarak Instagram'da paylaşacağım. Lütfen Instagram'a girip bakarsınız. Şu an 4K 30 FPS vivo X70 Pro tarafında video kaydımız mevcut. Ve X70 pardon 13 Pro Max tarafında da 4K 30 FPS video kaydı mevcut. Şimdi şöyle kaydımıza başlıyorum. Çok sağlam bir ters ışık yalnız. Güneş acayip vuruyor. Zaten şuradan görüyorsunuz. Video kaydını yapan da K40 Gaming Edition. Şöyle etrafı güzelce çekelim. Sonra hikaye paylaşımında bunları paylaşacağım. Bakalım ne kadar fark edecek görüntü kalitesi. Şöyle dönüyorum. İyicene göstereyim olayı. Hep beraber şahit olalım. Android tarafı ne kadar görüntüyü bozuyormuş. Kaydımızı bitiriyorum. Şöyle kaydı bitirdim. Bir de şurada bir fotoğraf çekeceğim. Fotoğrafa geldim. Aynı zamanda bu fotoğrafı da paylaşacağım sizinle birlikte. Şurada fotoğrafı çekiyorum. Fotoğrafı çektim. Birazdan bunları Instagram'da paylaşacağım. Bakalım nasıl bir görüntü kalitesi elde edeceğiz. Evet, öncelikle Instagram'da Android tarafında ve Apple tarafındaki ayarlarımı size göstermek istiyorum. Pardon, zaten ayarlardayım. Şuraya gelelim. Ayarlar dedim. Hesap dedim. Ve şurada hücresel veri kullanımı. Burada nerede? Burada da böyle bir yerde veri kullanımı. Evet, veri kullanımı ayarlarını size göstermek istiyorum. Android tarafında hem hücresel veri hem de Wi-Fi kullanarak daha kaliteli bir fotoğraf ya da video paylaşım yapabiliyorsunuz. Ki bu seçenek şu an bende aktif vaziyette. Asla dersem zaten kötü paylaşım yapmış olacak. Bunu seçtim. iPhone tarafında da bu tarafı açıyorum. Bakın bu tarafta zaten söylüyor. Yüksek kaliteli videolar yükle anlamında. Daha büyük dosya boyutları nedeniyle ek işlem süresi gerekebilir. Yani yüklediğiniz video tabii ki 4K bir videoysa, boyutu da 100 MB ise yüksek kalitede de göndermek istiyorsanız dolayısıyla uzun sürecektir göndermesi. Yani ayarlarımız bu şekilde. Peki gelelim hadi hikaye kısmına. Hikayede şu paylaşımı yapalım. Bakalım Android ne kadar dandik bir paylaşım yapıyormuş görelim. Çektiğimiz video nerede? Çektiğimiz video burada, 31 saniyelik bir video. Fotoğraflar burada. Videoya geldik. Videomuz açıldı.
Hiçbir ayar yapmıyorum. Sadece neyle çekildiğini üstüne yazacağım. Evet, görüntülerin altına iki telefonun da ismini yazdım ve paylaşıma başlıyorum. Öncelikle iPhone'u paylaşacağım. Ondan sonra Vivo ile paylaşacağım. Çünkü aynı Instagram olduğu için bir karışıklık olmasın. Evet, paylaşım yapıldı. Bir de fotoğraf paylaşımını yapalım. Fotoğraf paylaşımı için de hemen çektiğimiz fotoğrafı açalım. Şuradan çektiğimiz en sonki fotoğraf şu video. En son çekilenler şunlar. Şu iki fotoğraf. Bakın hiçbir ayar yapmıyorum. Yani birebir fotoğraf çekmedim. Normal dikey bir fotoğraf çektim. Hiç önemli değil. Şöyle de büyütelim biraz. Hani iki telefonu da şöyle büyütelim. Aynı sahne olsun. Aynı kadraj olsun. Şurada ev gözüküyor. Okulun duvarı gözüküyor. Şunu biraz küçültmek zorundayım. Aynı sahne olabilmesi adına hemen hemen aynı sahne. Bakın hiçbir şekilde birebir çekmedim. Normal bir fotoğraf çektim ve gördüğünüz gibi büyüttüm, küçülttüm ve bu şekilde paylaşımı yapacağım. Bakalım ne kadar bir görüntü kaybı olacakmış Android tarafında. Hiçbir efekt uygulamıyorum. Bakın efekt uyguladığım an zaten görüntü bozuluyor. Yani bunu bilin. iphone tarafında da bozuluyor, Android tarafında da bozuluyor. Hani efekt uygulayarak belki insanlar gönderim yapıyor Android tarafında ya da Apple tarafında da bozuluyor ama. O yüzden hiçbir şekilde efekt uygulamıyorum. Çektiğim görüntüyü direkt olarak göndereceğim. Evet, telefon marka ve modellerini yazdım. Dikkat ettiyseniz Vivo'yu Vivo'dan paylaşıyorum. Apple'ı da Apple'dan paylaşıyorum. Yani bu görüntüyü alıp buraya atıp buradan paylaşmıyorum ya da bu görüntüleri buraya atıp buradan paylaşmıyorum. Tamamen bu telefonun sahibi ve bu telefonun sahibi çektiği görüntüleri paylaşıyor ve nasıl göründüğüne bakacağız. Evet, şu an paylaşımı görüyorsunuz. Yani ne kadar kötü. Vivo'daki görüntü bu. iPhone'daki görüntü de bu. Bakın şu an kendi galeri uygulamasından açtım. Vivo tarafında görüntüyü açıyorum. Bakın görüntü böyle gözükürken iPhone tarafındaki görüntüye bakalım. Görüntü böyle gözüküyor. Yani Instagram'da paylaşılandan daha güzel gözüküyor. Hemen buradayken Instagram'ı da açalım. Instagram'a bakalım. Instagram'daki paylaşım da işte bu şekilde. Kalite farkı bu. İki cihazda da Android tarafında da iOS tarafında da fotoğraf paylaşımı her şekilde kötü. Kötü dedim de çok da kötü değil yani. Yani kötü dediğime bakmayın. Yani kendi uygulamasında daha güzel gözüküyor. Bir daha geliyorum ve görüntü kalitesi bu. Yani şöyle baktığım zaman zaten güzel gözüküyor. Peki paylaştığımız videoya bakalım. O nasıl gözüküyor? Bunlar dün paylaştığım videolardı. Yani <laughs> gayet güzel. Android tarafı ve Apple tarafı. Şu an girip bakarsanız hikayelerde bunları göreceksiniz. Ama hikayeler bittikten sonra bunları göremezsiniz. Şu an sıcağı sıcağına bakmanız lazım. Gayet iyi ya. Android tarafı kötü paylaşım yapıyor diyorlar. Ben anlamadım yani. Gerçekten anlamadım. Alın işte. Az önce çektiğim videonun paylaşımı. Şöyle biraz ben görüntüyü kısmak zorunda kalacağım. Video kaydında görüntü çünkü çok patlamış gözüküyor. Ki kaliteyi siz de görün yani. Alın işte Android tarafı, iOS tarafı.
Vallahi kusura bakmayın ama ben Android'de kötü paylaşım oluyor. Çok kötü işte çekilen fotoğraflar hesap makinesiyle çekilmiş gibi gözüküyor gibi lafları anlam veremiyorum. Ya o kişilerin cihazları çok dandik fotoğraf çekiyor. <laughs> Instagram tarafında da kötü bir fotoğraf paylaşımı yapılıyor. Yani görüyorsunuz, sizinle birlikte bir canlı canlı paylaşım yaptım ve bu kaliteye şu an girip benim hesabımdan bakabilirsiniz. Kaldı ki ben şu Instagram hesabını normalde kullanmıyorum. Buradan bana ayrıca çok soru soruyorsunuz. Buradan bana soru sormanıza gerek yok. Ben Instagram hesabını sadece böyle test amaçlı paylaşımlarda falan kullanıyorum. Şu an çok aktif bir şekilde kullanamıyorum. Bilginiz olsun. Bana soru soracaksanız lütfen YouTube üzerinden soru sorun. Dedikten sonra videomuzu sonlandırmak istiyorum. Eğer bu resimlere bakmak istiyorsanız bu ve bunun gibi, bakın bunun gibi benim burada test yaptığım birçok fotoğraf ve resim var. Hepsine bakabilirsiniz. Hepsine girin. Android'den nasıl paylaşılmış, Apple'dan nasıl paylaşılmış bunlara bir bakın derim. Kusura bakmayın ama ben Android tarafında kötü bir paylaşım göremiyorum. Kötü paylaşım yapanlar varsa ya fotoğrafı çok dandik çekiyorlar ya da kullandıkları cihazlar çok dandik. Çünkü Android dünyasında 1000 liraya 2000 liraya da bir telefon satılıyor. Dolayısıyla kameraları tabii ki hesap makinesi gibi çeker. Fakat Apple tarafında hesap makinesi gibi çeken bir iPhone yok. Yani olay bu kadar basit olsa gerek diye düşünüyorum. Umarım yararlı bir içerik olmuştur. Her zaman olduğu gibi sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.